Yüz binlerin katılımıyla Ö S Y M tadında Bilgi Sarmal Türkiye genel denemelerini geride bıraktık arkadaşlar. Bu sınavın bizim için iki önemli kazancı var. Bunlardan birincisi yapamadığımız sorular. Yapamadığınız soruların analizini yaparak nerede hata yaptım, nasıl düşünebilirimi işte YouTube'da bizimle beraber öğrenip kendinizi geliştirebilirsiniz. İkincisi de yüz binler arasındaki sıralamanız nedir? Buraya bakarak genel sınav hakkında bir yorum yapma ve ona göre tedbir alma şansımız var. Bu arada size bir sürprizimiz var. A Y T fizik için kolay orta seviyede güzel bir branş denemesi hazırladık. yirmili Yıldızlar Yarışıyor A Y T branş denemesi. Bunun hem uygulamada çözümü var hem de YouTube çözümleri var. YouTube çözümlerini Sarmal Fizik YouTube kanalında ben çözüyorum arkadaşlar. Yine orada da yorumlarda buluşup denemeyi analiz etme şansımız olacak. Hadi vakit kaybetmeden Türkiye genel deneme sınavımızın fizik sorularını birlikte çözelim. İlk sorumuz bir tork ve denge sorusu arkadaşlar. Yatay ve sürtünmesiz durgun türdeş bir çubuğa iki kuvvet şekildeki gibi etki etmektedir. Buna göre çubuk üzerindeki toplam kuvvet sıfırdır. Hemen kontrol edelim. Arkadaşlar yukarı doğru bir on Newton'luk kuvvet var. Aşağı doğru on Newton'luk bir kuvvet var. E, zıt yönlü iki kuvvet. O zaman ne olacak? Toplam kuvvetimiz sıfır mıdır? Evet, toplam kuvvetimiz sıfırdır. Çubuk üzerinde toplam tork sıfır olmaz. Doğru arkadaşlar, herhangi bir noktaya göre mesela şuradaki bir O noktasına göre tork alırsam bakın F birin torku, F ikinin torku, F birin torku daha büyük olur. Dolayısıyla burada toplam tork sıfır olmaz. Hangi noktaya göre alırsanız alın burada toplam tork sıfır olmayacaktır. Bu da doğru. Üçüncü öncülümüz çubuk dengededir. Arkadaşlar evet, kuvvetler sıfır ama toplam torkun da sıfır olması gerekiyordu. Bu yüzden çubuk dengededir diyemeyiz. Doğru cevabımız bir ve iki olur. Yani C seçeneği. İkinci sorumuz kuvvet hareket ünitesinden bir soru arkadaşlar. İşin içinde birazcık kuvvet var, ivme var, iş güç enerji var. Hepsi birlikte bir soru. Haydi bakalım. Yatay karlı bir yolda kızak üzerindeki arkadaşını itmeye çalışan Metin şekil birdeki gibi arkadaşını itiyor. Daha sonra kızağa bağlanmış bir ip yardımıyla arkadaşını şekil ikideki gibi çekiyor. Her iki durumda da uygulanan kuvvetin büyüklüğü F ve sürtünme katsayısı sabit olduğuna göre hareket ivmesini sormuş. Hemen bakalım. Burada kuvvetin arkadaşlar bir yatay bileşeni var. F çarpı kosinüs otuz. Bir de düşey bileşeni var. Düşey bileşeni ne yapıyor? Aşağıya doğru bastırıyor. İkinci şeklin farkı ne? İkinci şekilde yine arkadaşlar yatay kuvvetimiz F çarpı kosinüs otuz. Ancak düşey kuvvetimiz bu defa yukarı doğru F çarpı sinüs otuz. Peki bunlar ne yapıyor? Birinci durumda aşağıya doğru bastırdığımız şu kuvvet arkadaşlar sürtünme kuvvetinin değerini artırıyor. İkinci durumda yukarı doğru çektikçe ne olacak? Tepki kuvveti azalıyor. Yani sürtünme kuvvetinin değerini azaltıyoruz. Yatay kuvvetlerimiz aynı ancak sürtünme kuvvetleri farklı. Bundan dolayı ivmeleri eşit olur mu? Olmaz. Hatta ikincinin ivmesi daha büyük olur. Net bir şekilde söyleyebilirim. bire yanlış dedim. iki. F kuvvetlerinin eşit D yolu sonunda yaptığı işler. Arkadaşlar iş eşittir kuvvet çarpı yol. Kuvvetleri her iki durumda da F çarpı kosinüs otuz olarak alacağım. Çarpı mesafelerimiz de aynı. O zaman kuvvetlerin yaptıkları işler eşit olur. İkinci öncülümüz doğru. Üçüncü öncül T süre sonunda kızakların aldıkları yollar. Arkadaşlar ivmeler farklıydı değil mi? İkincinin ivmesi daha büyük. O zaman ivme farklıysa eşit zamanlarda alınan yollar farklı olacaktır. Hatta ikinci durumda daha çok yol alacağız. Onu da şuradan söyleyebilirim. X eşittir bir bölü iki A T kare. Zamanlar aynı ama ivme büyükse alınan yol büyük, ivme küçükse alınan yol küçük olur. Dolayısıyla ikinci durumda alınan yol daha büyük olacaktır. Eşit midir? Hayır. Doğru cevabımız B seçeneği, yalnız iki. Üçüncü sorumuz atış hareketlerinden, yeryüzünde hareketten bir eğik atış sorusu arkadaşlar. Hava direncinin önemsiz olduğu bir ortamda noktasal K, L ve M cisimleri sırasıyla V K, V L ve V M hızlarıyla şekildeki gibi O noktasından eğik olarak atılıyorlar. Buna göre cisimlerin yere düşünceye kadar geçen sürede yatayda aldıkları yollar X K, X L ve X M arasındaki ilişki aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir diyor. Arkadaşlar yatayda alınan yolu biz nasıl buluruz? Yatayda alınan yol X eşittir yatay hızımız V sıfır X çarpı havada kalma süresi. Peki yataydaki bileşenleri görüyorum. Bakın K'nin yatay bileşeni bir birim, L'nin yatay bileşeni iki birim, M'nin yatay bileşeni üç birim. Bunu gördük. Havada kalma süresi ne ile orantılı? Havada kalma süresi düşey hızla orantılı değil mi arkadaşlar? T uçuş V sıfır Y'nin G'ye bölümü çarpı iki katı. Çünkü T süre çıkıyorum, T süre iniyorum. Bu yüzden iki V sıfır Y bölü G şeklinde alabilirim. K'nin düşey hızı üç birim. Onun için K'nin havada kalma süresine üç T yazıyorum arkadaşlar. L'nin düşey hızı iki birim. O zaman bunun havada kalma süresine bakın. Şurası iki birim. Havada kalma süresine iki T yazıyorum. M'nin düşey hızı bir birim. Onun da havada kalma süresine T yazıyorum. Şimdi bakın X eşittir V sıfır X çarpı T. Şu ifadedeki gibi üçünün de aldığı yollara bakacağım. Şimdi K için yazıyorum. Yatay hızımız bir, havada kalma süremiz üç. O zaman katsayı ne olur? bir çarpı üçten üç kadar yol alırız. L'ye bakıyorum şimdi. Yatay hızınız iki, havada kalma süreniz iki oldu bize dört. M için yazıyorum. Yatay hızım üç birim, havada kalma süremiz bir, çarptık üç oldu. Kıyasladığımız zaman bakın alınan yol ne olacak? O zaman en büyük L'de K ve M eşit ve daha küçük. L büyük, K ve M eşit, C seçeneği doğru cevap. Dördüncü sorumuz indüksiyon E M K sorusu arkadaşlar. Sayfa düzlemine dik ve içe doğru B manyetik alanında V süratleriyle çekilen L uzunluğundaki kalınlığı ihmal edilen iletken nötr çubuklar şekil bir, şekil iki ve şekil üçte gösterilmiştir. Buna göre çubukların X ve Y uçları arasında oluşan indüksiyon elektromotor kuvveti için birincisi şekil birde çubuğun X ucu artı Y ucu eksiyle yüklenir. Hemen buna karar verebilmek için hareket halindeki bir çubuğun üzerindeki yükleri etki eden kuvvetin yönünü bulalım. Bunu nasıl buluruz arkadaşlar? Tabii ki sağ el kuralıyla buluruz. Sağ elimizde dört parmağımız manyetik alanı gösterecek. Baş parmak hız yönünü gösterirken Avuç içi artı yükler etki eden kuvveti, elin tersi de eksi yükler etki eden kuvveti gösterecek. Arkadaşlar bakın birinci şekle X'e bakıyorum. Dört parmak sayfa düzlemine dik içe doğru manyetik alanı gösteriyor. Baş parmak hızı gösteriyor. Avuç içi artı yüklerin gideceği yeri gösteriyor. Yani X kısmı artı olacak. Elimizin tersi de eksi yüklerin olduğu yer olacak. Yani Y de eksi olacak. X artı Y eksiyle yüklenir. Birinci öncülümüz doğru. İkinciyi bekletiyorum. Üçüncüye geçiyorum. Oluşan indüksiyon E M K nedir arkadaşlar? Epsilon manyetik alan sürat çarpı telin uzunluğu çarpı dik değilse dik bileşen. B'nin, V'nin ve L'nin birbirine dik olması gerekir. Eğer bunlardan biri diğerine paralel olursa bu durumda indüksiyon E M K oluşmaz. Arkadaşlar dikkat ederseniz bakın üçüncü şeklimizde çubuk sağa doğru hareket ediyor. Yani çubuğun uzunluğuyla hız birbirine paralel. Aradaki açı sıfır. Bu aradaki açı sıfır olduğu için sinüs sıfırdan sıfır olur. Yani burada E M K oluşmaz. Bu doğru oldu. Geldik ikinci öncülümüze. Şekil ikide çubuğun uçları arasında oluşan indüksiyon elektromotor kuvveti şekil bir ve şekil üçtekinden daha büyüktür. Arkadaşlar bakın ikinci şekilde çubuk, hız ve manyetik alan birbirine dik. Yani direkt burada epsilon ne kullanırım? B, V, L olarak kullanırım. Birinci şekle bakıyorum. Birinci şekilde L ile manyetik alan birbirine dik ama hız dik değil. O zaman hızın dik bileşenini yani sinüs alfasını kullanacağım. Dolayısıyla burada oluşan E M K ne olur? B, V, sinüs alfa çarpı L olur. Buradan bakarsam ikincideki birincidekinden daha büyük olur. Zaten üçüncüdeki sıfırdı. O zaman ne diyeceğim? Şekil ikide çubuğun uçları arasında oluşan indüksiyon elektromotor kuvveti birincidekinden ve üçüncüdekinden daha büyük olur. Dolayısıyla bu da doğru. Doğru cevabımız E seçeneği bir, iki ve üç. Beşinci sorumuz bir itme momentum sorusu arkadaşlar. Boks sporu yapan sporcuların kullandıkları boks eldivenleri süngerlerle kaplanarak sporcuların vücutlarının korunması hedeflenmiştir. Buna göre seçeneklerde verilenlerden hangisi sünger kaplamanın fiziksel açıklaması olabilir? İtme momentum değişimidir. Sporcu burada eliyle M V kadar bir itme bir yüzeye uyguluyor ve diyelim ki buraya çarpıyor ve bir süre sonra hızı ne oluyor? Sıfır oluyor. Yani momentumunu sıfırlıyoruz. Başlangıçta M V kadar momentum var. Çarpıp durduğu zaman bu momentum sıfırlanıyor. Bunu durduran yüzey de buna ne yapıyor arkadaşlar? Bir tepki kuvveti uyguluyor değil mi? Bunu durdurabilmek için. İşte buradaki bizim amacımız şu. Sporcuyu korumak için buradaki kuvveti küçültmemiz gerekiyor. Kuvveti nasıl küçültebilirim? Bakın şuraya. F çarpı delta T eşittir delta P. Arkadaşlar momentuma dokunamazsınız. Çünkü sporcunun elinde bir momentum var.
İlk momentum M V, son momentum sıfır. Yani burada momentum M V kadar değişecek. Dolayısıyla itme de bu kadar olacak. İtme ve momentum değişimi sabit. Ancak şunu yapacağım. Eğer ben buradaki etki süresini artırırsam sporcuya uygulanan kuvvet değerini küçültebilirim. O zaman buradaki amaç aslında sünger kaplamadaki amaç yumruğun sporcuya çarpıp durma süresini uzatmak. Durma süresini uzattığımız zaman da ne olacak? Oradaki kuvvet değerini küçülteceğiz. Rakibe daha kuvvetli yumruk atabilmek değil, rakibe büyük itme uygulamak değil. Bunlar değişmeyecek arkadaşlar. Momentum değeri değişmeyecek. Rakibe uygulanan kuvvetin etki süresini artırarak ne yapıyoruz? Kuvvet değerini küçültüyoruz. Eldiveni hafif tutarak hızı artırmak, bu da değil arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneği. Buna benzer bir kısım olaylar da var. Mesela halıya düşen bir bardak kırılmazken sert bir seramik yüzeye düşen bardak kırılır arkadaşlar. İp cambazlarının gösteri yaptıkları yerin altına böyle ağlar gerilir, fileler gerilir. Buradaki amaç nedir? Etkileşim süresini artırarak kuvvetin değerini azaltmaktır. Altıncı sorumuz çembersel harekette ivme sorusu arkadaşlar. Çizgisel hız büyüklüğü V olan bir cisim O merkezli R yarıçaplı şekildeki yörüngede düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Buna göre cismin K L noktaları arasındaki ortalama ivmesinin yönü seçeneklerde verilenlerden hangisidir diye sormuşuz. Arkadaşlar ivme nedir? İvme hız değişimi bölü geçen süredir. O da ne olacak? Son hız eksi ilk hız bölü geçen süre. Bu işlemi vektörel olarak yapacağım. Aslında ivmenin yönü nedir? Hız değişimiyle aynı yöndedir arkadaşlar. Şu son hızımız arkadaşlar V iki. Şu da ilk hızımız V bir. Büyüklükleri aynı zaten. O zaman ne yapacağım? Şu son hızdan ilk hızı çıkaracağım. Şöyle bir yardımcı çizgi çiziyorum. V bir hızını ters çeviriyorum. Şuraya ekliyorum arkadaşlar. Şurada bakın eksi V bir hızı. Dolayısıyla büyüklükleri aynı olduğu için bu ikisinin bileşkesi ne olacaktır? Şöyle düşey yukarı doğru olacaktır. Şu da bizim için hız değişiminin yönüdür. Hız değişiminin yönü aynı zamanda ne olacaktır arkadaşlar? İvmenin yönü olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği yukarı yönlü artı Y yönünde olur. Yedinci sorumuz bir basit harmonik hareket sorusu arkadaşlar. Şekildeki asansör düşey aşağı inerken asansör tavanına bağlı basit sarkacın periyodu T'dir. Buna göre niceliklerinden hangilerinin tek başına değişmesi sarkacın periyodunu etkiler demiş. Hemen sarkaç periyodu için formülümüzü yazalım. T eşittir iki pi karekök içerisinde L bölü G, yani sarkacın boyu bölü yerçekimi ivmesi. Periyodu bakın sarkaç boyu hemen etkiliyor. Bunu alıyorum. Cismin kütlesi etkilemiyor arkadaşlar. Burada yok. Asansörün ivmesi arkadaşlar, asansör ivmelendiği zaman ne olacaktır? Eylemsizlik etkisiyle aslında cismi etki eden genel ivme değerini değiştirecektir. Dolayısıyla asansörün aşağıya ya da yukarı yönlü ivmelenmesi, ivme büyüklüğü arkadaşlar şurada artı A veya eksi A değeri oluşturacağı için periyodu etkileyecektir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği bir ve üç olur. Sekizinci sorumuz Newton hareket yasalarından bir soru arkadaşlar.
Tüm sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda Ece önce ilk hızsız olarak kaydıraktan kayarak daha sonra da platformdan aşağıya kendini ilk hızsız bırakarak havuza ulaşmaktadır. Her iki atlayış başlangıcında da Ece'nin kütle merkezinin havuz yüzeyine uzaklığı eşit olduğuna göre niceliklerinden hangileri her iki atlayış için eşit büyüklüktedir diye sormuşuz. Hareket ivmesi arkadaşlar, serbest düşmede Ece'ye etki eden kuvvet nedir arkadaşlar? M G'dir. Dolayısıyla M G eşittir M çarpı A, kütle gider, ivme ne kadar çıkar? G kadar olur. Yani Ece serbest düşüyorken ivmesi G kadardır. Peki kaydıraktan kayarken ne olur arkadaşlar? Şuraya alfa dersem Ece'yi aşağıya doğru çeken kuvvet M G çarpı sinüs alfadır. Bu durumda da M G çarpı sinüs alfa eşittir M çarpı A'dır. Yani F net M A yazıyorum. M'ler giderse buradaki de ivme ne olur? G çarpı sinüs alfa olur. Yani ivmeleri farklıdır. O zaman birinciyi çiziyorum. Havuza ulaşma süreleri, birincide ivmemiz büyük, mesafe kısa. İkincide ivme küçük, mesafe uzun. O zaman ne diyeceğim? Kesinlikle serbest düşmede çok daha kısa sürede varırız. O zaman ikinciye de yanlış diyeceğim. Üçüncüsü havuza ulaşma sürati. Arkadaşlar bunu da enerjiden yorumlayalım. En güzeli oradan olacaktır. Başlangıçta şuradayken M G H kadar potansiyel enerjimiz var. En alt noktaya geldiğimiz zaman sadece kinetik enerji olacak. Yani bir bölü iki M V kare olacak. Yani M G H her iki durumda da bir bölü iki M V kare eşit olacak. G'ler ve H'lar aynı. Dolayısıyla havuz yüzeyine ulaşma süratlerimiz eşit olur. Yalnız üç. Doğru cevabımız C seçeneği. Dokuzuncu sorumuz dalga mekaniğinden bir soru arkadaşlar. Young tarafından gerçekleştirilen çift yarıkta ışığın girişimi deney düzeneğinde aynı düzlemde bulunan noktasal ve tek renkli ışık kaynağı engel üzerinde çift yarık ve gözlem yapılan bir ekrandan oluşmaktadır. Yapılan deneyde ekran üzerinde karanlık aydınlık saçaklardan oluşan bir girişim deseni elde edildiğine göre. Arkadaşlar bilgi olarak hemen net bir şekilde şunu söyleyelim. Çift yarık deneyi ışığın dalga özelliğini destekler. Birinci öncülümüz net bir şekilde doğrudur. İki, karanlık saçakların oluştuğu yerlerde hiç ışık düşmemektedir. Girişimde sönüm noktalarında aslında hiç oraya dalga ulaşmıyor değil. Dalgalar ulaşıyor ancak birbirini söndürüyorlar. Birinci kaynaktan gelen dalga böyle geliyor. İkinci kaynaktan gelen dalga şu şekilde karşılaştığı zaman ne oluyor? Anlık olarak birbirini söndürüyor. Aslında olay bu. İki farklı kaynaktan gelen dalgaların birbirini söndürmesi olayı girişimde o bölgede karanlık olarak algılanıyor. Dolayısıyla karanlık saçakların oluştuğu yere hiç ışık düşmemektedir. Yanlış bir ifade. üç. Aydınlık saçakların oluştuğu yerde yapıcı girişim vardır. Arkadaşlar aydınlık saçakların olduğu yerde iki farklı tepe veya iki kaynaktan gelen çukur bölgeler karşılaşır. Bunlar da maksimum noktalar oluşturur. Yani yapıcı girişim oluştururlar. O zaman bu da doğrudur. Doğru cevabımız bir ve üç, yani D seçeneği. onuncu sorumuz bir transformatör sorusu arkadaşlar. Elektrik santrallerinde üretilen elektrik enerjisi enerji kayıplarının daha az olması için iki bin volt değerinden üç yüz bin volt değerine getirilerek yerleşim bölgelerine iletilmektedir.
Bu işlem ideal olmayan bir transformatörle sağlanmaktadır. Buna göre arkadaşlar bakın şurada iki bin volt elde ediyormuşum. Buraya da üç yüz bin volt olarak naklediyormuşum. Transformatör ne yapıyor? Burada gerilimi yükseltiyor. Transformatörler gerilimi yükseltirken akımı düşürür ama biz yükseltici ya da alçaltıcı olma durumuna nereden bakarız? Gerilimi yükseltiyor mu, düşürüyor mu ona bakarız. Dolayısıyla kullanılan transformatör yükseltici bir transformatördür. Bu doğru. Çıkış gücü giriş gücünden fazladır. Arkadaşlar hiçbir transformatörde çıkış gücü daha büyük olmaz. İdeal transformatörlerde giriş gücü çıkış gücüne eşit olur. Hatta bizim transformatörümüz ideal de değil. Bu yüzden ne olacak? Çıkış gücü giriş gücünden kesinlikle düşük olacak. O zaman buna biz yanlış diyeceğiz. Üçüncü öncül, primer sarım sayısı sekonder sarım sayısından fazladır. Arkadaşlar yükseltebilmek için bakın buraya biz N primer, buraya da N sekonder diyelim. V primer uyguladığımız gerilim, V sekonder elde ettiğimiz gerilim. Yani N primer bölü N sekonder, V primer bölü V sekonder. Arkadaşlar gerilim yükseltiyorsanız gerilimi yani buradan buraya büyütmek için o zaman sarım sayısını da büyütmeniz gerekir. Yani burada olması gereken şey nedir? Sekonder sarımın primer sarımdan daha fazla olması gerekir ki gerilimi yükseltebilelim. O zaman bu da doğru olmayacak. Doğru cevabımız A seçeneği yalnız bir olur. on birinci sorumuz bir sığaç sorusu arkadaşlar. Bilge laboratuvarda bir kondansatör tasarlamıştır. Bu kondansatörün birbirine paralel özdeş levhaları sağa sola ve yukarı aşağı hareket edebilmektedir. Bilge kondansatörü bir pile bağlayarak üzerinde yük depolamaktadır. Buna göre Bilge'nin kondansatörde depoladığı yük miktarını artırabilmek için. Arkadaşlar depolanan yükü yazalım. Bir kondansatörde depolanan yük Q eşittir V çarpı C ile bulunur. Kondansatörde nasıl değişiklikler yapabiliriz? Hemen onu da konuşalım. C nedir? Epsilon A bölü D. Yani kondansatörün levhalar arasındaki ortamın dielektrik katsayısı, levhaların yüzey alanı, D mesafesi arkadaşlar. Yani levhalar arasındaki uzaklık. Ben bunu da C'nin yerine yazıp daha rahat yorum yapmak istiyorum. Q eşittir V çarpı epsilon A bölü D olur arkadaşlar. Şimdi işlemleri tamamen buna göre yorumlayalım. Biz ne yapıyoruz? Depolanan yük miktarını artırmak istiyoruz. X levhasını sağa doğru hareket ettirmek. Arkadaşlar bu X levhasını sağa doğru hareket ettirirsem aradaki mesafe azalır. Peki D azalırsa depolanan yük artar mı? Artar. O zaman birincisi doğru. iki. Y levhasını yukarı yönlü hareket ettirmek. Arkadaşlar bakın şu an bunların birbirine bakan yüzey alanları A kadar. Peki ben Y levhasını yukarı doğru hareket ettirirsem birbirine baktıkları yüzey alanı küçülmez mi? Küçülür. Çünkü buradaki önemli olan şey levhaların birbirine bakan yüzey alanıdır. Biri yukarıda biri aşağıda olursa ne yapacağım? O zaman birbirini gören alanlar az olduğu için buradaki depolanan yük azalır. Çünkü sığa azalır derim. O zaman alan azalacak ikinci durumda. Alan azalacağı için yük azalır. İkinciyi kabul etmiyorum.
Levhalar arasına elektriksel bağıl geçirgenlik katsayısı havanınkinden büyük bir madde koymak. Arkadaşlar şu epsilon değerini büyütürseniz ne olacak? Yük değerimiz artacak. O zaman üçüncü de doğru olacak. Yani doğru cevabımız D seçeneği bir ve üç. on ikinci sorumuz bir radyoaktiflik sorusu arkadaşlar. Radyoaktif iyot çekirdeği bir beta eksi bozunumu gerçekleştirerek ksenon çekirdeğine dönüşüyor. Buna göre ksenon çekirdeğinin kütle ve atom numaraları seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar bir beta eksi bozunumunda ne oluyor? Beta eksi bozunumunda radyoaktif çekirdek kendi bünyesinden bir elektron yayar. Şöyle buradan bir elektron gidecek. Beta eksi bozunumu. Radyoaktif tepkimelerde en önemli şeylerden birisi yük korunur arkadaşlar. Yani beta eksi ve beta artı da birinde proton nötrona dönüşüyor, birinde de nötron protona dönüşüyor. Ben bunu en güzel şuradan izah ederim. Derim ki yük korunuyor. Bakın burada bir tane eksi yük çıkıyor. O zaman buraya bir tane proton versem, buraya da bir tane nötron versem. Yani nötron beta eksi yaptı ve protona dönüştü. Bir tane de burada elektron nötrinosu var. Onu incecik şöyle yapalım. Karşıt elektron nötrinosu. Ama bu bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Yüksüz bir parçacık. Yük korunuyor mu? Kontrol edelim. Nötron sıfır yüklü. Bu eksi bir yüklü. Bu da artı bir yüklü. Ne oldu bakın? Giren yük sıfır, çıkan yük sıfır korundu. Dolayısıyla beta eksi de ne oluyor? Şimdi bizim yapacağımız işlemde nötron protona dönüşüyor. İyot elli üç, yüz otuz bir. Ksenona dönüştük. Nötron protona dönüşürse bunun atom numarası bir artar mı? Artar. Yani elli üç ne olur? elli dört olur. Atom numarası bir artar. Ama dönüşen nötrondan protona dönüşüyor. Yani toplam proton artı nötron sayısı, yani nükleon sayısı değişiyor mu? Hayır, nükleon sayısı değişmediği için burası yine yüz otuz bir kalıyor. Artı beta eksi artı elektron nötrinosunun karşıtı. Yani cevabımız ne olur? elli dört, yüz otuz bir cevabımız A seçeneği. on üçüncü sorumuz güzel bir fotoelektrik deneyi sorusu arkadaşlar. Mert evine fotoelektrik olay temelli bir güvenlik sistemi tasarlıyor. Sistemde bir fotosel devresi ve bir mor ötesi ışık kaynağı kullanıyor. Işık kaynağı sürekli olarak fotoselin üzerine ışık gönderiyor. Fotoselden koparılan elektronların oluşturduğu elektrik akımı sistemin çalışmasını sağlıyor. Fotosel devresine bağlı alarm fotoelektrik akımı kesildiğinde devreye giriyor. Yani lütfen dikkat, fotosel devresine bağlı alarm fotoelektrik akımı kesildiğinde devreye giriyor. Arkadaşlar o zaman alarmın çalması için ne yapacağım? Ben buradaki akımı kesmem lazım. Şimdi bakalım buna göre alarm sisteminin çalışması ile ilgili. bir. Fotoselin katoduna yüksek enerjili ışın gönderilip fotoelektrik akımı oluşturulmaktadır. Doğru arkadaşlar, çünkü mor ötesi ışın yüksek enerjili bir ışıktır. Bunun yardımıyla bir fotoelektrik akımı oluşturuyoruz. bir. Doğru.
iki. Işık kaynağıyla fotosel arasına ışığın katoda ulaşmasını engelleyen bir nesne girdiğinde, biz buraya bir engel koyduğumuz zaman ışığın katoda ulaşmasını engellersek ne olacak? Fotoelektrik akımı kesilecek. Fotoelektrik akımı kesildiği zaman ne olacak? Alarm devreye girecek ve alarm çalacak. O zaman bu doğru oldu değil mi? üç. Mor ötesi ışınlar yerine kızıl ötesi ışınlar kullanılırsa alarm çalar. Bize ne diyor soru? Olabilir diye soruyor. Kızıl ötesi ışınların enerjisi mor ötesinden küçük. Mor ötesi ışın yerine kızıl ötesi ışın kullanırsam arkadaşlar gelen ışık yüzeyden, katot yüzeyinden elektron koparamayabilir. Dolayısıyla daha küçük enerjili gönderdiğiniz ışıkla fotoelektrik akımı oluşturamayabilirsiniz. Fotoelektrik akımı oluşmazsa ne olur? O zaman alarm yine devreye girer. Bakın ne diyor? Mor ötesi ışınlar yerine kızıl ötesi ışınlar kullanılırsa alarm çalar. Çünkü fotoelektrik akımı oluşmayabilir. Olabilir sormuşuz. Doğru cevabımız E seçeneği bir, iki ve üç olur. on dördüncü ve son sorumuz atom altı parçacıklarla ilgili bir bilgi sorusu arkadaşlar. Günümüzde atom altı parçacıkları en iyi açıklayan model standart modeldir. K, L ve M atom altı parçacıkların kuark yapıları aşağıdaki gibidir. K'yi U, U, D olarak vermiş, L'yi D, D, U olarak vermiş ve M'yi de U ve karşıt D kuark olarak verilmiş. Tam bir bilgi sorusu. Hemen şöyle bir şey hatırlatıyorum. Yine yüklerden gitmek bize burada avantaj sağlayabilir. U kuarkın yükü artı iki bölü üç elektron yükü kadardır. D kuarkın yükü de eksi bir bölü üç elektron yükü kadardır. K'ye bakıyorum. Artı iki bölü üç E artı iki bölü üç E eksi bir bölü üç E. Ne olur burası? Artı bir E olur arkadaşlar. Artı bir E de nedir? Protondur. Bakın hangisi doğrudur demiş. K parçacığı protondur, buldum. L parçacığına dikkat edelim. Eksi bir bölü üç E geliyor. Bakın D'den. Eksi bir bölü üç E geliyor diğer D'den. Artı iki bölü üç geliyor. Bakın bunun yükü de ne oldu? sıfır oldu. L de arkadaşlar nedir? Nötrondur. Bakın buna da yazalım. Nötrondur. M de bir kuark bir karşıt kuarktan oluşan parçacıktır. Bu da pi mezondur arkadaşlar. K parçacığı protondur, doğru. L parçacığı mezondur demiş. Hayır, L parçacığı bir nötrondur. Yani baryondur. M parçacığı elektrondur demiş. Arkadaşlar elektronların kuark yapısı yoktur. Elektron temel parçacıktır. üç parçacık da leptondur demiş. Hayır. üç parçacık da hadrondur arkadaşlar. Bu da yanlış oldu. üç parçacık da elektriksel olarak nötrdür demiş. Hayır, sadece L nötrdür. O zaman bu da yanlış oldu. Doğru cevabımız A seçeneği. on dördüncü sorumuzla Türkiye genel deneme sınavımızın A Y T fizik kısmını tamamladık arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Ha unutmadan yine takıldığınız yerler varsa aşağıdaki yorumlarda buluşabiliriz veya bilgi sarmal fizik et gmail nokta com adresinden bize mail atabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.